Yenişehir ilçemizde bulunan aile sağlık merkezleri, karakollar, muhtarlık binaları gibi yaklaşık 200 tane olan kamu hizmet binalarının periyodik olarak haftada en az bir kere ilaçlamaktayız. Yenişehir'de yaşayan vatandaşlarımız da Yenişehir Halk Masası'ndan riskli gördükleri alanların taleplerini oluşturarak pandemi sürecinde bizlere yardımcı olabilirler. Binalarda ortak kullanım alanları, asansörler, merdiven boşlukları, bina giriş kapıları, oyun grupları gelen talepler üzerine ilaçlanmaktadır.
Belediyeden dezenfektasyon için talepte bulunmuştuk. Sağ olsunlar geldiler. Sağlığımız açısından iyi bir durum. Belediyenin bu hizmetin ücretsiz olması daha iyi bir durum.
Onlar için çok teşekkür ederim. Yani ilgilerine bir telefonla sağ olsunlar hemen geldi. Yani apartmanımızla ilgilendiler.
Son bir ayda Yenişehir Halk Masası'na gelen 600 tane talebin 513'ünü tamamladık.
Belediyenin bu hizmetinden yararlanmak gayet hoş bir şey. Teşekkür ediyoruz belediyemize.